Alanya Kitap Günleri söyleşiler ve kitap fuarıyla devam ediyor. Alanya Belediyesi tarafından Kültür Merkezi'nde düzenlenen üçüncü Alanya Kitap Günleri'nin dördüncü gününde, Klinik Sosyal Hizmetler Akademisyeni ve Psikodrama Eğitmeni Profesör Doktor Aliye Mavili Aktaş, Ailede Uyum, Aidiyet ve Şiddet konulu söyleşisi ile vatandaşlarla birlikte oldu.
Çocuğun özgür iradesine bakılma. Bunu hiç söylemek istemiyorum. Böyle bir şey kabul etmiyorum. Hiçbir e, kız çocuğu
Aktaş'ın söyleşine, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'in eşi Yıldız Yücel, Tiyatro Müdürü Hüseyin Çinal, Alanya Sosyal Hizmet Merkezi çalışanları, vatandaşlar, öğretmen ve öğrenciler katıldı.
düşünsel, davranışsal parçalarının uyum içinde olduğu bir bütünlüğe kavuşması bizim için sağlıklı bireysellik diyoruz. Şimdi sağlıklı bireyselliği e, böyle dümdüz bir eğri gibi gör, görmeyelim. Sağlıklı doğan bir sürü birey vardır ama ya çevreden kaynaklanan olaylar, ya hastalık, ya aile içindeki ilişkileri ve psikososyal sorunlarla o uyum ve denge değişir ve düzensizleşir, bozulur. O zaman biz hep şunu çok net e, biliriz. Yaşam düz bir çizgi üzerinde gitmez. Hani doğduk, e, çocukluğumuz, gençliğimiz, büyüyoruz, evlendik, yaş aldık, gidiyoruz değildir. Öyle döngüsel bir süreçtir ki çevreden gelenler, küreselden gelenler, şimdi bütün gençler
Duygu ve düşüncelerin insanın kontrolünde olması gerektiğini ifade eden Profesör Doktor Aktaş, şunları söyledi.
bazen bizi duygularımızın, bazen düşüncelerimizin, bazen de hatalı davranışlarımızın esiri yapabilir. Nasıl bir ailede doğdum, ne yaptım? Kendimize emek vermeyi, ötekiyle de ötekileştirmeden dans etmeyi, iletişim kurmayı içselleştirmemiz lazım. Bu topraklarda Mevlana'lar, Yunus Emre'ler, Hacı Bektaşlar, her kültürden, o Mezopotamya'nın müthiş zenginliğinde ben ailenin uyum ve bütünlüğüyle uğraşıyorum. Elon Musk çok güzel bir cümle kurdu geçen aylarda. Ben dedi Harvard ve Stanford mezunu bir şeye bakmıyorum dedi, nereyi bitirdiğine. Üniversite mezunu da şart değil dedi. Bir problemi, bir kriz durumunu nasıl çözdüğünü önemsiyorum. Referans aldığım nokta o dedi. Üniversite mezunu olmasın da dedi. Şimdi bizim için bu nedir biliyor musunuz? Kendine ve o duruma emek vermek.
İnşallah. İnşallah.
Böyle bir sürü çalışıyorum.
Lütfen rahatsız olmayın, yoruldunuz siz de.
Hayır, rica ederim, ben hiç öyle düşünmüyorum.